Değerli dostlarım, Kral Çıplak'tan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Sağlığınıza duacıyım. Bugünkü Kral Çıplak sohbetimizde başlığımı bir fantezi olarak çocuk iktidarı koydum. Dostlar, köy çocuğu olarak tek öğretmen nezaretinde 5 sınıf bir arada öğrenim görüyorduk. Birleştirilmiş sınıflar deniyormuş buna. Kısacık boyumuz, küçük ellerimizle sınıfı biz süpürür, kışın sınıf sobasını biz yakardık. Diğer nöbetçi arkadaşımızla birlikte tabii ki. Üçüncü veya dördüncü sınıftayken aklıma nereden geldiyse sınıfı süpürme işini bitirdikten sonra birden Türkiye'yi ben yöneteceğim dedim arkadaşıma. Ya öğretmenden dinlediklerim ya büyüklerimden işittiklerim etkilemişti beni. Omuzlarımda ağır sorumluluk hissettiğimi hatırlıyorum. Büyüklerimizin Kore Savaşı, 60 İhtilali sohbetlerine kulak misafiri olur, öğretmenimizden öğrenci hareketleri haberlerini alırdık 60'lı yıllarda. Ne safça, ne masum talep değil mi? Sen kimsin ki Türkiye yöneteceksin? Boyundan büyük işlere talip olmak bu olsa gerek. Çocuklar arasında 100 metre yarışması yapılıyor dostlar. Kazanan için güzel bir bisiklet var. Yarışma başlıyor, ilerliyor, çocuklardan biri düşüyor, yanındaki fark ediyor, öndeki fark ediyor, dönüp arkadaşlarını kaldırıyorlar, onun da yarışa devam etmesini sağlıyorlar. Ve hep birlikte birinci oluyorlar. Fırsatçılık, ihtikar, ihtiras, bencillik onların dünyasını henüz kirletmemiş. Fıtrattaki sevgi, paylaşım, vefa duygusu taptaze ve tertemiz. Bir fotoğraf düşüyor önüme. Başında beresi, omuzlarında atkısı, sırtında çantası, ayağında botları, bedenini saran montu, elinde renkli şemsiyesiyle tam bir ilkokul çocuğu. Hava yağmurlu, yol kenarında ıslanan kediyle karşılaşıyor. Şemsiyesini hemen kedinin üzerine getiriyor, onun ıslanmamasını sağlıyor. Kendinden fedakarlık, kediye merhamet ve lütufkarlık. İşte çocuk bu, insan bu.
Söyleyen ne güzel tanımlamış çocuğu. Çocuklar neden güzeldir bilir misiniz? Çünkü hesap yapmazlar. Kahkahaları hesapsızdır. Öfkeleri kin tutmaz. Sevgileri sahicidir. Çocuklar bizim yapmadığımızı yaparlar. İçinden geldiği gibi davranırlar. İnsan en çok çocukken insandır. Fantezi bir teklif olduğunu ben de biliyorum. Dünyaya çocuklar egemen olsa diyorum. Ülkeleri yönetsinler, uluslararası kuruluşların başında bulunsunlar. Matematiğin formüllerini, fiziğin kurallarını, siyasetin şeytanlıklarını, ekonominin dengelerini bilmeseler de olur. Fiziği bilenler, uzaya gidenler, Amerika'yı keşfedenler, makineyi ve dijitali icat edenler insanlığın huzuruna neyi kattılar? Gazze'deki çocuk katliamını, organ ticaretini çocuklar yapmadı. Vahşi kapitalizmi çocuklar üretmedi. Atom bombasını çocuklar atmadı. Kıtalar arası füzelerle insanlara cehennem yaşatanlar çocuklar değildi. Denizleri, karaları, havayı da çocuklar kirletmedi. Yetişkinlerin yönetimindeki bu dünyada kan var, gözyaşı var, haksızlık var, zulüm var, kabus var. Söyleyen ne güzel söylemiş. İnsan en çok çocukken insandır. Hesabi yerine hasbi olabilmek, öfkelendiğimizde dahi kin tutmamak, sevgimize sahici kalabilmek, içimizden geldiği gibi davranabilmek, çocuksu ve insani davranışlar dostlar. Çocuk kalmak biyolojik değil, o zihin ve arzu dünyasında kalmaktır. Duyguda, düşüncede, ülküde kirletilmemiş iklimi teneffüs etmek, bozulmamış doğada yürüyebilmektir. Bir bilge çocuklar hakkında şu tespitleri yapmış. Rızık için endişe etmezler, hastalandıklarında yaratıcıyı kimseye şikayet etmezler, tek başına yemeği sevmezler, hata yaptıklarında korkar ve gözlerinden yaşlar akıtırlar, kavga ettiklerinde kin tutmadan hemen barışırlar. Dostlar, insanlığın çocukların hükümferma olduğu o huzur ülkesine hararetle ihtiyacı var.
Çocuk cinayet deniyor. Yapanlar çocuk değil. Çocuk pornosu deniyor. Yapanlar çocuk değil. Çocuk tecavüzü deniyor. Yapanlar çocuk değil. Büyüklerin yaptığı pislikler çocuk tamlamasıyla tanımlanıyor. Büyükler ellerini çocuklar üzerinden çekmeliler. Çocukları yetiştirmek, eğitmek amacıyla ürettikleri her fikri, ortaya koydukları her eylemi gözden geçirmelidirler. Egemen kültürün çocukları yetiştirmek iddiası uyguladığı eğitim, çocukları tanımak gayesiyle geliştirdiği psikolojik formül ve teklifler ne çocuklara huzur vermiştir ne de dünya barışına bir katkı sağlayabilmiştir. Gençleri, çocukları saygısızlık, tembellik, vefasızlık, acımasızlık gibi bir takım olumsuzluklarla suçluyoruz. Bu olumsuzlukları eğitim yanlışlığına veya eksikliğine bağlıyoruz. Hedef tahtasına okulları ve aileleri koyuyoruz. Okuldaki öğretmenler, ailedeki ebeveyn kendine toz kondurmuyor. Suçu karşı tarafta arıyor. Bu bir samimiyetsizliktir. Şikayet edilen her olumsuzluk büyüklerin çocukları ya telkinidir ya örneklemesidir. Büyükler rol modeldir. Kemalat ile kemalat olmaz demiş atalarımız. Yani kötü aletle güzel eser ortaya konmaz. Dostlar, hayat bir süreç. Hepimiz bu hayattan bir gün çekileceğiz. En güzel eser hoş bir seda bırakmak. Sosyal birey olarak topluma, ebeveyn olarak evlatlarımıza, eğitimci olarak öğrencilerimize bırakacağımız en güzel hediye, onların çocuk kalmalarını sağlamak, duygu düşüncelerini kirleten her türlü haşerata karşı mücadele etmektir. Bulunduğumuz yaşın önemi yok. Ne denmişti? İnsan en çok çocukken insandır. Dostlarım, yeni bir sohbete birlikte olmayı diliyorum. Hoşça kalınız.